Evet. İnşallah. İyi. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Mumu almıştık. Ve bu mumu karanlık bir bölgede arka tarafa bir yere yerleştirmiştik. Yani şu şekilde duracaktı. Şöyle. Fakat burayı dahi bu kadar aydınlatmasın. Yani o yüzden uzağa koyun ki uzağa koyun ki sadece orada bir mumun varlığı belli olsun. Işığın ya da yani fener de olabilir vesaire. Fakat ön kısmınız tamamen karanlık olsun. Şimdi peki ne yapacağız? Öncelikle şunu asla unutmayın. İnsan beyni boş bir et parçası değildir. Ruhsal olarak bedenle birleştiği zaman insan çok büyük bir potansiyele sahip bir varlık haline gelir. Bu sadece görme değil. Çok uzakları duyma, hissetme, yani hissetme, ay ışığını bile hissetme. Onu düşünün. Neyse. Yani birçok özelliği var insanın. Işığı koyduk her neyse. Meditasyon halinde ya da yatakta duruyoruz. Nefesinizi mumun ya da o ışığın ışığı ile birleştirin. Yani şöyle. Her nefes aldığınızda o ışığı sizin bölgeye, bölgedeki atomlara çektiğinizi imaje edin. Hatta imajeden daha çok hissedin. Bunu beş altı dakika boyunca sürekli yapın. Ama inancınız sadece tek bir noktada olacak. Nefes ve atomlara dağıldı. O ışığın bu karanlık atomlarla yer değiştirdiğini sürekli imaje edin. Her nefes aldığınızda. Ama unutmayın, tek söylediğim ince nokta bağlantı. Tamam? Bağlantıyı kurduğunuzda sürekli ama karanlığa bakın. Ama gözünüz sadece karanlığa bakmakta olmasın. Aklınız, fikriniz oradaki ışığın nefesle beraber öndeki karanlığı aydınlattığı durumu takip etsin. Yani böyle.
Sadece nefes almıyorum. Bakın onları çekiyorum. Atomlarda, buradaki atomlarla yer değiştiriyorum. Bunu bir iki gece denedikten sonra ama devamlı göreceksiniz ki ki gerçekten inandıysanız karanlık artık yavaş yavaş kendisini ışığa bırakmaya başlayacak. Yani önünüzde gördüğünüz atıyorum bir şapka ise bu karanlık içerisinde bu da siyah. Bakın şimdi karanlıkta gözüküyor mu? Şimdi bakın bir saniye. Yani burada şu an aydınlık var ama şu an gözükmüyor. Niye? Işık atomları, fotonlar falan yok. İşte siz onları çektikçe bu bile, bu siyah gözüken şapka veyahut da bir madde bile kendisini göstermeye başlayacaktır. Arkadaşlar bu ciddi bir çalışmadır. Gerçekten yapan olursa lütfen yorum kısmına yazsın ki başaracağınıza inanıyorum. Çünkü sizler heveslisiniz. Benim gibi heveslisiniz. O yüzden enerjiyle kalın. Bu tür şeyleri sizlere öğretmeye çalışıyorum. Devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Namaste.